Hocam, futbol topunu verseniz bugünkü beden eğitimi dersinde futbol oynasak olur mu acaba? Sende ayak var mı oğlum? Nasıl yani hocam? Var tabi ayağım. Oğlum, okulun futbol topuna vurabilecek ayaktan bahsediyorum. Öyle bir ayağın var mı senin? Pele Maradona mezarından çıksa futbol topunu istese 10 dakika düşünürüm acaba versem mi vermesem mi diye. Ayrıca futbol topunu okulun arkasındaki kuyumcu dükkanına verdim. O muhafaza ediyor. Akşamları da mücevherlerle beraber çelik kasaya koyuyor futbol topunu. Oğlum senin bu üzerindeki ne? Forma hocam. Oğlum ben kaç kere söyledim futbol takım formasıyla gelmek yasak diye. Beden eğitimi derslerinde sadece okulun beden eğitimi kıyafetlerini giyeceksiniz ya. Neyini anlamıyorsunuz? Hocam bana not olarak 60 puan vermişsiniz. Ne olmuş yani? Basketbolda turnikeye giremiyorsun oğlum. Hocam çok düşük değil mi? Siz beden eğitimi dersini küçük gördüğünüz için notlar düşük geliyor. Beden eğitimi dersi de matematik gibi, fizik gibi, kimya gibi, edebiyat gibi bir ders. Burada da çalışman gerekiyor, hak etmen gerekiyor notu. Hocam ben karateciyim, benim siyah kuşağım var. Ne olan, beni mi tehdit ediyorsun? Beni mi döveceksin lan? Karatecisin diye beni mi döveceksin oğlum? Ben de tekvandocuyum. Ben de tekvandocuyum, gel. Beden eğitimi öğretmeniyim lan ben. Bütün dövüş sanatlarını biliyorum. Bak bütün dövüş sanatlarından ortaya karışık yapar döverim seni. Hayır hocam, ne alakası var, ne dövmesi ya? Ben sporcuyum diyorum. Komple bir sporcuyum. Beden eğitiminden 60 puan almam biraz garip değil mi, onu soruyorum. Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Oğlum önüne bakma. Bakışlar karşıya. Sağa dön. Oğlum sen neden beden eğitimi kıyafetleriyle geldin okula? Hocam ilk ders beden eğitimi olduğu için eşofmanlarımla geldim ben de. Okula eşofmanlarla gelmek yasak yavrum. İlk dersiniz beden eğitimi olsa bile üniforma ile geleceksiniz. Soyunma odasında üstünüzü değiştireceksiniz, tamam mı? Hocam siz hiç profesyonel olarak bir spor dalıyla ilgilendiniz mi? Aslında profesyonel sporcu olacaktım ama bir türlü denk gelmedi. Ben Besyo'dayken üniversitenin futbol takımındaydım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hepsi beni istedi. Ama NBA'de basketbolcu olma hayalim vardı. Amerika'da bir koleje yatay geçiş yapmak istediğim için gitmedim. Sonra Anadolu Efes'ten çağırdılar. O ara yüzme dalında olimpiyatlara hazırlanıyordum. Bu yüzden o teklifi de geri çevirmek zorunda kaldım.